Devlet millet olarak öyle bir vahşete imza atıyorsunuz, öyle bir vahşete imza atıyorsunuz. İnanın ne yerdeki fay hatları dayanacak, ne gökyüzündeki melekler dayanacak. Tekrar söyleyeyim, devlet millet olarak öyle bir vahşete imza atıyorsunuz ki bunları bu makine yapıyor. Bu dünyanın en hızlı kesme, köpük kesme makinesi burada yapıldı. Bakın bu ne diyor? Şu. Alanya'da bu ülkeye son darbeyi, Alanya'da bu ülke ve insanlığa son darbeyi vurdunuz. Adana'da destek verdiniz. Hatay'ın Erzin ilçesinde tamamladınız. Şehitlerine bir damla rahmeti çok gören bir devlet, bir millet, bir vatan yok olmayı hak etmiştir. Koskoca ülkede aklı başında bir tane adam vardı. O da yani ben vardım. Devlet tarafından bana otuz tane rapor verdiniz, pisliğinizi örtbas edip insanlık dışı bir vahşetle katliamı yapabilmek için bu sistemde. Bu sistem. Bu vatanın evlatlarının katliamını siz yaptınız. Kusura bakmayın. P K K, FETÖ'cü, Süleymancı, A K P'li, M H P'li, C H P'li hepsi sizsiniz. Şuculuk buculuk adı altında size size şucu dediler, bucu dediler. İnsan olduğunuzu, Müslüman olduğunuzu unutturdular. Vatan sevdasını çaldılar. Bir takım bozuk görüşlerle vahşice sizi birbirinize kırdılar. Görüş nedir, nedir? Bana bir anlatsanıza. A K P'yi savunmak görüş, M H P'yi savunmak görüş, C H P'yi savunmak görüş, tarikatı bir görüş, cemaati görüş şudur ya. Görüş, görüş. Bunlar hakikat değil ki, yeryüzünde görüşleri saymaya kalksanız ömrünüz yetmez. En emin görüş Muhammedül Emin'in görüşü. Kur'an, sünnet, hadisler doğrultusunda dosdoğru olacaksın. Burada şeriat, hakikat, marifet var. Allah için bir şeyler yaparsın, Cenab-ı Allah rahmetini gönderir, rahmet melekleri gelir, sevgili Peygamber Efendimiz ümmeti ve bütün insanlığın üzerine set olur, set, koruma. Bu sistemde size buraları dağıttırıyorlar. Devlet millet olarak öyle bir vahşete imza atmışsınız ki ne yeryüzü dayanacak ne gökyüzü dayanacak. Bu vatanın evlatlarının katliamını yapacaksınız. Ondan sonra onların öz değerlerine saldırıp yok edeceksiniz. Alanya'da bayrakları kırıyorlar. Bakın burada hepsi var var. Hepsi var. Adana Valiliği. Son darbe. Her şey var. Bakın şehitlerimizin ahıdır sizi ve dünyayı yok ediyor. Şehitler Cenab-ı Allah'ın emanetine, bir tanesine yapılan edepsizlik hepsine yapılmış demektir. Çünkü onlar Cenab-ı Allah'ın emanetine. Peki yarın size sorarlar Cumhurbaşkanı'na varıncaya kadar, lan pis soytarı sen kimin emanetindesin? Çalıyorsunuz, çırpıyorsunuz, bu ülkeyi ve insanlığı yok etmeye kastediyorsunuz da bu adamın Allah rızası için yaptığı yerlerde ne istiyorsunuz?
Bu stand bütün Türk milleti ve insanlık adına feryat ediyor. Hem derdi hem dermanı söylüyor. Bütün Türk milletinin namus ve şerefini korurken Adana bölgesinde askeriye, emniyet, yargı mensupları, Türk Silahlı Kuvvetleri, valisi, kaymakamı ölümüne buraya gelmesi gerekiyordu. Alarm. Bu sistemi bırakıp buraya gelmeleri gerekiyordu. Buraya. Bunu yapma yerine ne yaptınız? Vallahi biz örgütlere destek verdik. Bilmeyerek diyemezler. Adana terörle mücadelede on bir dosya var. on dosyada suçüstü savcılığında var. Ne etti? yirmi bir dosya. beş tane de Adana Valiliğinde var. iki tanesi Doğu nasıl alt üst olacak? Zeydan Karalar vali izni veriyor Götüboklu Belediye Başkanı'na. İzni iptal ettiriyor. Bütün Türk milletinin namus ve şerefiyle oyun oynayan adam örgütler arkasında. Benim de infazımı veriyor para karşılığında. Yarın Adana bölgesine geldiklerinde olayla ilgili örgütlerin yakasına yapıştığında bizim bir suçumuz yok. Biz üç kuruşu verdik, it gibi satın aldık. Savcıyı da, emniyet güçlerinde, yargı mensuplarında, valiyi de, o giden vali var ya, onları da. Üç kuruşa sizi satın aldık kardeşim. Bu ülkeye, bu e, dünyaya bu tahribatın verileceğini siz bizden daha iyi biliyorsunuz. Üç kuruş sizin için daha tatlı geldi. Üç kuruşa dininizi, imanınızı, namusunuzu, şerefinizi sattınız. Hadi kim ne diyecek? Bir toplum, bir cemiyet öz değerlerine sadakatiyle var olur, yükselir. Düşmanlığıyla da maddi manevi çöker, yok olur. Bugün büyük bir düşmanlık içerisinde. Burada dünyanın malzemesi birikmiş. Sanayinin orada var. Adliyenin karşısında adamlar öldürmek için seferber oluyor. Aklımla oynuyor ve geride üç kuruş için beni geride seyrediyorlar. Bu olay ortaya çıktığında özel harekatçılar olsun diye gerçek vatanseverleri diyor. İnanın kıyameti koparlar. Nasıl siz bizim namus ve şerefimizle oyun oynayanlara destek verdiniz? Adana'nın sicili bozuldu. Bugün valinin makamına gidiyorum. Lan oğlum ben sizin makamınıza sizin için gelmekten utanç duyuyorum lan. Biz buradayız. Kıyamet, biz buraya gelsek kıyamet kopar ha. Kıyameti koparacak bir duruma geldiler ve burayı da Adana suçüstü savcılığı FETÖ'cülerin, Süleymancıların, P K K'lıların dediğini yaptı ve İsrail'in misyonerliğini yapan cemaat liderlerinin dediğini yaptı. Üç kuruş için bütün Türk milletinin namusunu, şerefini sattılar. Burayı da yağmalattılar. Ben bundan utanç duyuyorum. Herhangi bir paylaşım yapmıyorum. Alın. Nereye gidersek dünyanın malzemesi. Hatay'ın Erzin ilçesi ya son darbeyi durduracak tek bir adam var diyor. Koca Türk bayrağı var. Kocaman Türk bayrağı.
Bakın şuculuk buculuk adı altında buraya da girişimi engellerseniz Cenab-ı Allah öyle bir fatura gönderir. Devlet millet ödeyemeyeceğiz. Savcılık beni üç kuruşa sattı ya. Askeriye oranın haracını alıyor, uyuşturucu gayrimeşru işler yapıyor. Bir tane başçavuş, yedi tane uzman ortalığa terör estiriyor. Ne yapıyor? Gerçek Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de sicilini bozuyor oradaki soytar. O soytarları almayın, o kadar değerli insanın katliamına neden olacak o yaptıkları zulümden dolayı. Beni tezgaha düşürüp öldürmeye çalışıyor. Ya çok garip insanlarsınız. Siz yok olmayasınız diye ölümüne mücadele veren değerli vatanseverleri size katlıyor. Zaten yoksunuz ki. Doğuda hastalık fışkıracak, hasta, haşereler fışkıracak. Ambulansların biri gidecek, biri gelecek. En fazla da Hatay bölgesinde değer mi üç kuruş için bir can bir kainattır diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Ama siz o peygamberin ümmeti de değilsiniz, Müslüman da değilsiniz. Türk milletine nasip olan şerefi yine yok etti şerefsiz oğlu şerefsizler. Orayı yağmaladınız mı? Heh. Alın başınızı yesin. Seyret Recep Tayyip Erdoğan'ı, yani ben ne yapabilirim ya bu yapılana, ne yeryüzü dayanıyor ne arş-ı âlâ dayanıyor. Ve sizin ağır bela ve musibetlerle yok olmanız işin bahanesi. Bir grup zulüm yapıyor. Bir grup üç kuruş için destek veriyor. Bir grup da seyrediyor. Ne oldu? Bermuda Üçgeni A sistemi tamamlandı. Dünyanın en acımasız savaş tekniği. Yahudilerin yüz katı olan sistem bu ülkede çalışıyor. Erzin'de milyonlarca insan seyretti. on tane Müslüman en azından telefon açıp ya siz ne yapıyorsunuz? O adamcağız içeride namaz kılıyor, dua ediyor, Filistin'in katliamı dursun diye. Merkezi orası. Diyen oldu mu? Yok. Tekrar söyleyeyim. Birileri zulüm yapıyor. Birileri üç kuruş için destek veriyor. Diğerleri seyrediyor. Hani Yahudilerin simgesiydi? Yahudilerin yüz katı olmuşsunuz, haberiniz yok. Değerli insanları katlediyorsunuz. Onların da öz değerlerine saldırıyorsunuz. Dünyada hiç kimse böyle bir şeye cesaret edemez. Burada dert de var, derman da var. Dermanı yok ettiniz. Dert dünyayı saracak ve hep, hepinizi tek tek bulup öldürecekler. Ha biz bir şey yapmayacağız. Geride bizim askerlerimiz gelecek. Bu sefer rahmet melekleri değil, azap melekleri gelecek. Sıdıka Tamer'in nasıl ki canını aldılar, hepinizin canını patır patır almaya başlayacaklar. Görenler kıyamet kopuyor zannediyor. Yeryüzü dayanmayacak, her taraftan volkanlar fışkıracak bu zulme. Tarih boyunca böyle bir vahşet görülmedi ya. Bu nedir? Biz Türk milleti olarak dünyanın barışı. Biz var olduğumuz müddetçe Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelir. Bu ülke ve bütün insanlık eftiklenir. Şu tasarım bile trilyonluk bir servete eşitken bu ülkedeki, yani bir şey dememe gerek yok ya. Vallahi dememe gerek yok yok. Hani bunlar ülkücülerin simgesi. Tamam. Adam vatansever, bir görüş de olsa vatansever. Bu ülke için mücadele veriyor ama gerçek olanlar uyuyor, sahtekarlar da onların adını kullanıyor, öz değerlerini kullanıyor. Ülkede kimse kalmadı.
Kalmadı. Cumhurbaşkanı burada. Bu stand alarm denildiğinde bu soytarlar buraya gelecekti. Gelmek zorundaydı. Bu ülkeyi ve insanlığı yok etmek için, et, yok olmasın diye buraya gelmesi gerekiyor. Şerefsiz oğlu şerefsizler. Geride seyrediyor. Çarçakal bunun icabına baksın. Biz de bunların yedi sülalesini ortadan kaldıralım. Zevki sefamız, sapıklığımız bitmesin. Bitti bitti. Allah belanızı verecek.